nefes adeta almaksızın koşturuyoruz. Çünkü benim için bu bir final. Yasanın verdiği yetkiyle bu seçim son seçim. Ama buradan çıkacak netice benden sonra gelecek kardeşlerim için bir emanetin devri olacak. Onun için de hazırlıklarımızı buna göre yapıp adımı da buna göre atmamız lazım. Ki çok farklı bakanlara karşı gereken cevabı istiyoruz ki 31 Mart akşamı verelim. 1 Nisan'dan itibaren de yeni bir dönemi inşallah başlatalım. Ben sizlere inanıyorum. Sizlere güveniyorum. Ve inşallah başta İstanbul olmak üzere Ankara, İzmir, bütün buralarda bir değişim, dönüşümü yapalım. Çünkü gözler burada. Onun için de salonu daha bekletmeden hemen salona geçelim. Rabbim sizlerden razı olsun. Yar yardımcımız olsun. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Kalın sağlıcakla.